Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz.
Face
Bugün Evolution'ın Immersive Rulet masasındayım. üç bin liralık bir kasamız var. Şöyle yetişebilirsek hiç vakit kaybetmeden. yedi, yirmi yedi, on yedi, şuradan yirmi dördü alamadık.
Let's go.
Başlayalım diyecektim ama yetişemedik. Gelirse iyi olur tabi. Kaç o? yirmi bir. Güzel. beş liramız var.
What is number, ladies and gentlemen? Something in
on yedinin komşusu.
Worthing
Güzel.
Number.
Şimdi burada tier atmış. Burada atmış.
Face
yirmi dört, otuz dört, dört, on dört. Bastım, katladım. Katladım. Bölgede şöyle bir Orfelium alalım. Bir ufak. bir on yedide tekiz.
Let's go.
bir. Güzel. İşte bu. altmış beş liramız var orada.
Coming family from one transition.
bir on yedide tekiz dedik abi.
Low and up.
Yapıştı bire, güzel.
One hundred. First
Çok iyi. Bu çok iyi oldu.
One
Şimdi otuz üç, yirmi üç, on üç, üç, otuz üç, yirmi üç, on üç katladık. Şöyle bir tık da tier aldık. otuz üç, yirmi üç, on üç, üç tier. otuz üç, yirmi üç, on üç. Tier'e güvendik abi şu an. bin liralık bir bakiyemiz var. Ay, bahisimiz var yerde. beş, on bir, yirmi dört, otuzda tekiz. Yürüdün oğlum. Vurdun geri. on üç güzel. Güzel tier.
Gambling family from second
Çok güzel.
First one. Low and up.
Çok güzel. beş bin beş yüz lira kasamız.
Something
on altı, otuz altı, altı.
Face
Buradan da yirmi altı. Bastım, katladım. beş bin lira dur noktamız olur arkadaşlar bu arada. beş, beş bin liranın aşağısına düşmem. üç ile başladık. beş gayet iyi, iki bin lira. Allah bereket versin.
Number.
O yüzden beş dur noktamız olur. Kaç attı? on dört. Tamam, güzel.
Betting family is low and up.
One sensation. Welcome back to second
Şimdi bir tier operasyonu daha yapar mısın acaba?
Let's
Deneyelim.
Use
Bir tier operasyonu daha çektik.
Place three or five spins, place the red smoke and corner left finger.
Bir tier operasyonu daha çekelim bakalım.
Let's play.
Gelirse gelir, gelmezse beş bin lira alır giderim. Yürüdün oğlum, hop tier'e yapıştın, güzel. Bir tier operasyonu daha yaptı, güzel.
Low, low number.
Hissettik ya bu akşam tier'i.
First back and first corner. Left section. Welcome back.
Şimdi on attığın takt, oynadığımız taktik gereği neyse ama şöyle bu sefer ben şöyle yapacağım. Koridora döneceğim bir anda. Şöyle bir anda koridora döndüm abi. beş bin dur noktamız dediğim gibi bir anda koridor taktiğine döndüm.
Let's go.
yirmi beş aynı koridoru attı. Teşekkürler.
And the sound. Now before voicing the zero. Roll inside. First corner.
Tamam, beş bin dur noktamız dediğimiz gibi.
Outside zero finger.
Şu otuzu da atalım buraya, düz beş bin hesabı. Arkadaşlar açıklama kısmında oynadığım siteler mevcut. Girip üyeliklerinizi açıp gönül rahatlığıyla oyunlarınızı oynayabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolara like atmayı unutmayın. Size zahmet. Telegram kanalımız açık. Onun da linki aşağıda mevcut. Gelin abi, orada bize oynuyorsanız kazançlarını paylaşın. Taktiklerinizi, uyguladığınız taktikler varsa onları paylaşın bizimle. Sürpriz çekilişlerimiz oluyor. Onları bildiriyoruz arkadaşlar oradan. Kaçırmanızı istemem. O yüzden Telegram kanalıma da size zahmet bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.